Aa, ne kadar da güzel bir gün. Bugün hemen Kadıköy Boğası'nı ziyaret etmeliyim. Tık tık tık.
Amına kodum bilgisayar.
Tık.
Ya ne var ne ne? Çalmayın şu kapıyı. Zil var orada, zile bas.
Diyorum.
Ha, troll çocuklar ya hep bunlar. Oo, Testo Taylan, Testo Taylan, oo Testo Taylan. Gel gel geç geç geç.
Gelebilir miyim?
Geç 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 içeri geç. Ne yapıyorsun Testo Taylan? Bak yeni bilgisayarım, gel göstereyim.
Ee, biz bunu yenilememiz lazım. Bu te- nasıl bir yer? Boğası.
Bak şuradan bakıyorsun. Görüyor musun bak? Çok anlamlı bence.
Klavye nerede?
Bu. Bence bu klavye.
Klavye.
Testo Taylan klavye. Bak şurada mouse.
Oğlum sen dışarı mı izliyorsun buradan?
<laughs> Testo Taylan. Evet Testo Taylan. Evet, dışarısı çok güzel olduğu zaman geçerim böyle bilgisayarımın karşısına izlerim.
Ama siz bana bir yeni bir bilgisayar almak lazım.
Ya Testo Taylan bozulmasın. Ya Testo Taylan bozulmasın. Ya Testo Taylan bozulmasın.
Bozulmadı, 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 bozulmadı.
Testo Taylan bozulmasın.
Bozulmadı, bozulmadı.
Bozulmasın. Testo Taylan bozulmasın. Bozulmasın.
Hey hey, sakin ol, sakin ol.
Bozul, bozulmasın değil mi? Vallahi de.
Vallahi.
Tamam. Okul deme, okul deme, okul deme, okul deme, okul deme, okul deme, okul deme.
Okul demedim, demedim, dem demedim, demedim. Niye, niye ne oluyor ki okul deyince?
Deme lan işte okul.
Açıklama, açıkla ya, açıkla.
Okul. Deme lan. Okul deme. Testo Taylan'ına özel odamı göstereceğim. Kitap çalışıyorum burada. Kitaplarla falan çalışıyorum. Böyle göstereyim. Biraz küçük ama.
Yani bir metrekare Kadıköy Boğası bir metrekare niye ya- yaptınız? Kadıköy Boğası ne yapıyorsunuz siz ya?
<laughs> Bak burası da bizim.
Bu arada eviniz de çok güzelmiş.
Bak.
Ee, fırınlar.
Testosteron, testosteron Taylan. Testosteron Taylan.
Ne diyorsun ya sen?
Şurada bizim fırınlar. Bak testosteron Taylan.
Yani bu sizin gibi otistik bir fırın bunlar ya. E vurma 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 bak.
Bak.
Ben kaslıyım, senden daha güçlüyüm ha. E tamam tamam tamam.
<gasps>
Tamam tamam öyle bakma, öyle bakma. Öyle bakma.
De bakma.
<laughs> Neyse. Testo Taylan bak el feneri. Bana gitsin.
Aa, bunların bir, iki, üç, dört, dört, beşi de sana gitsin.
Anlamadım.
Tamam tamam tamam. Ya yo, şaka yapmıyorum, var mı? Ben kaslıyım kardeşim. Altımda Kawasaki H iki R var kardeşim. Hatta R R var. İllegalim ben kardeşim bak. Plakam da yok. Ehliyetim de yok. Ehliyetim de yok.
<laughs> Götünü sokarım böyle. Neyse devam edelim ziyaretimize. Burada köpekler, hayvanlar var. Bak bunlardan bir tanesi sen. Testosteron Taylan ismi.
Oo, teşekkürler ederim ya. Herhalde sevdiğiniz için köpeğe ismini koymuşsunuz. Eee ne yapıyorsunuz?
Sevmediğimiz için koyduk.
Hey!
Sevmediğimiz için koyduk.
Hey!
Testosteron Taylan öldü. Her şey senin yüzünden, Allah belanı versin.
Taylan Te Testo Taylan şu an karşında duruyor.
Testosteron Taylan'sın sen. Şöyle sandıklarımız göster. Şöyle ikili falan.
Oo, baya ya bir şey söyleyeceğim. Onu bunu boş verin de size bir Dijitürk var mı ya? Maç falan, maç falan izliyorsunuz mu?
Param yok.
Beyefendi,
Ben, ben Galatasaraylı. Ben Samiyen, Samiyen şeyim. Samiyen neydi lan o? Samiyen Aslanı.
ben şey diyeceğim. Ben Beşiktaşlıyım da sıkıntı olur mu ya? Hey, Kadıköy Boğası niye vuruyorsunuz ya? Beni niye evden kovuyorsunuz?
Beşiktaş, siktir git, siktir git. Beşiktaşlı bu, siktir git.
Ne yapıyor bu ya? Evine ziyaret etti. Kovuyor ya. Tık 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 tık.
Kapıyı çalma bir daha. Ya kapıyı kim çalıyor ya?
Say- sayın bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı?
Ya kim çalıyor?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı? Yok.
Ya of. Kim bu yine ya gecenin köründe? Geç içeri geç.
Neden beni dışarıya attınız? Ben orada endermenlerle, iskeletlerle niye boğuşayım?
Beş... Beşiktaşlısın çünkü.
Başka bir şey gösterebilir misin?
Götümü göstereyim al bak.
Ha. Beyefendi. Kadıköy Boğası ya, karı, karnınızdaki yağları biraz eritin ya. Tamam tamam tamam, şaka yaptım şaka yaptım. Şaka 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 şaka. Şaka.
Ben ayrıca çok zayıf bir kadınım.
Kadın mısınız?
<laughs> Kim Mükremin ziyareti gelecek.
No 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 no.
<laughs>
No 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 no. No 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 no. Kaçayım buradan, kaçayım buradan, bu delirdi. Bu delirdi. Delirdi.